Merhabalar, doğum günü sayılarından 18. günle devam ediyoruz. 18. gün doğan kişiler yaşamları boyunca bir hayli değişik faaliyet ve seyahat içinde bulunabilirler. Kendilerini bir anda yaşlı ve yardıma muhtaçlara yardım ederken ya da hayır işleriyle ilgili gruplarda hizmet ederken görmeleri mümkün. Tavsiye almaktan hoşlanmazlar ve nadiren tavsiyeye ihtiyaç duyarlar. Hedeflerine giden yolda ilk çabaları başarısız olabilir ama sonunda hedeflerine muhakkak ulaşırlar. Biraz duygusal olsalar da güçlü bir zekaları vardır. Mantık yürütmekten ve tartışmaktan hoşlanırlar. Bütünün hayrına hizmet etmeleri gerekiyor. Öncesinde de bu hizmeti sağlayabilmek için kendi maddi kazanımlarını elde etmeleri gerekir tabii ki. 18. gün enerjisinde bu kişilerin duygusal dengelerini sağlamadan evlilik yapmamaları gerekiyor. Bu dengeyi sağlamadan yapılan evliliklerin dağılma riski fazladır maalesef.